Artık yoruldum. Şu dükkanı kapatayım da eve gidip uyuyacağım ya. Kapatalım şu dükkanı. Ee, vallahi çok uykum geldi ya. Ee, hemen neyse şu motoru bakayım da hemen gideyim. Şöyle atlayalım motorumuza. Tamamdır. Hadi görüşürüz Mahmut abi.
Hadi görüşürüz.
Hadi bir daha gelmeyeceğim, haberin olsun. Bir daha çalışmayacağım arkadaşlar burada. Burada hasta olacağım yoksa ben ya. Çok kötü kokular var burada. Neyse eve gidelim hızlıca, biraz uykumuzu alalım. Daha sonra yarın iş bulmam lazım acilen benim. Şöyle gidelim bakalım. Hop. Heh, şöyle motoru bırakalım. Heh, eve hoş geldim acaba ya? Aha oğlum evde bir kapıda bekliyor. Niye bu kapıda bekliyor? Bir dakika ya. Ben garajımızı açalım. Hemen şunu halledelim.
Baba!
Efendim oğlum, ne oldu? Niye erken geldin?
Ya baba saat kaç oldu, ne erkeni ya?
Oğlum sen niye geldin ki?
Ya baba ben eve girecektim, anahtarımı almayı unutmuşum.
He, kaç saattir bekliyorsun sen burada?
Ya baba vallahi ben bir buçuk saattir bekliyorum ya.
Neyse hadi gel, benim uykum var. Uyumaya gideceğim ben. Fark etme, tamam mı?
Tamam baba hadi gidelim.
Hadi oğlum gel, hadi gel. Allah'ım yarabbim, bir de sen de uğraşıyorum ya. Neyse ben yatak odasına gideyim de uyuyayım arkadaşlar. Çok fazla uykum var. Şöyle gidelim. Hadi git oğlum, oğlum sen de uyu ya.
Ya baba şu telefonu aç aç ulan ya vallahi Allah.
Efendim oğlum, niye kaldırıyorsun beni ya? Uykum var.
Ya baba şu telefonu aç, biri arıyor.
Kim arıyor ya beni? Şöyle açalım bakalım. Alo.
Ha, Sakar Bey'le mi görüşüyorum?
Evet, Sakar Bebek.
Ha, e, sen kebapçıya iş başvurusu bulmuşsun.
E, kebapçı mı? Evet, kebapçı iş başvurusu bulmuştum ben.
Ha, hadi gel çalış.
He? Gelip çalışayım mı? Abi sen yeni dükkan mı açtın?
He he, kebapçı dükkanı açtım. Gelip çalış çalış gel. Sana güzel maaş vereceğim.
Maaş mı vereceksin? Tamam abi, hemen geliyorum. Elimi yüzümü yıkayayım.
Hadi hızlı ol, hadi müşteri gelecek.
Tamam abi, geliyorum. Allah! Allah! Oğlum!
Ne oldu baba, niye bu kadar sevinçlisin?
Oğlum, beni kebapçı çağırıyor.
Ne? Kebapçı mı çağırıyor?
He, kebapçı diyor ki gel çalış diyor.
Ne? Baba senin işin yok mu zaten?
Oğlum ben o işten çıktım. Çok yoruyor beni. Kebapçı daha iyi. Sadece terleyeceğim.
Of baba ya, of baba ya. Neyse hadi git bakalım.
Sen gelecek mi?
Gelir mi baba?
Gel gel hadi sen de öğrenirsin işi, gel. Neyse arkadaşlar hemen gidelim şu elimizi yüzümüzü yıkayalım. Daha sonra arkadaşlar tabii ki de gelelim hemen arkadaşlar çalışmaya başlayalım şöyle. Hop. Ya oğlum pusula hala kesik.
Ya baba ya dün gece kesildi.
Of oğluş of oğluş, neyse orada yıkarız arkadaşlar. Hadi o zaman yolculuğa çıkalım. Hemen şöyle garaja gideyim arkadaşlar ben. Hemen şöyle hop. Arkadan koşarsın oğlum sen.
Tamam baba.
Hadi oğlum. Şöyle motorumuzu atlayalım arkadaşlar. Motorla daha hızlı bir şekilde Şöyle hemen şuradan yapalım. Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle çalışma videoları istiyorsanız da videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyorum. Şimdi hızlıca kebapçının oraya doğru gidelim. Şöyle telefondan konuma doğru bakın arkadaşlar. Aha burayı gösteriyor. Buradan sol döndüm mü kebapçı gözüküyormuş arkadaşlar. Oha! Nasıl neresi lan böyle? Oo tamam tamam burası burası burası. Şöyle motoru park edelim. Şöyle arkadaşlar tamam. Ha, selamünaleyküm abi.
Oo hoş geldin Sakar, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, hoş bulduk. Burası mı?
Aynen burası. Birazdan müşteri gelmeye başlar. Hadi bakalım çalışmaya başla.
Tamamdır abi, ben çalışmaya başlıyorum. Hemen arkadaşlar şöyle çalışmaya başlayalım. Hızlıca şöyle o, duralım arkadaşlar burada. Gel abi gel gel gel. Mükemmel kebaplar abi, gel gel gel. Şöyle bakalım bir. Arkadaşlar burada kebaplar var. Donmuş kebaplar. Burada da arkadaşlar kömür. Bir tane çakmak. Bir tane arkadaşlar spatula var. Tamamdır ya. Bunlar yeterli olur zaten. Neyse arkadaşlar müşterileri bekleyelim bari.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aha. Ee, aleykümselam abiler, hoş geldiniz, hoş geldiniz askerler.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kardeşim kebap var mı ya?
Olmaz olur mu abi ya? Tabii ki kebap var. Kaç tane istiyorsunuz?
Bize iki tane kebap yolla kardeşim. Biz yiyelim, hemen gitmemiz lazım.
Tamamdır asker abiler, hemen hallediyoruz. Onların da siparişini alayım hemen. Ee, evet gençler hoş geldiniz.
Merhaba dostum, bize iki tane kebap getir.
Tamamdır. Ee, içecek olsun mu?
Yok, içeceğe gerek yok.
Tamamdır, hemen hallediyorum. Arkadaşlar hemen gidelim, iki tane kebap yapmaya başlayalım hemen. Şöyle kömürlerimizi katalım. Hop şunları kattık, buraya da kat, buraya da kat. Tamam arkadaşlar üç tane kömürümüzü kattık. Hemen bunları yakalım şöyle. Hop sen de yan, sen de yan. Şöyle yaptık arkadaşlar. Hop tamam, bunlar yandığına göre hızlıca arkadaşlar kebaplarımızı katabiliriz. Şöyle hızlıca hop gel bakalım buraya, sen de buraya da kat, buraya kat. Şöyle ikişer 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 kattık mı? Bir altını yaptık mı arkadaşlar? Hop şöyle tamam. Şöyle arkadaşlar pişe dursun bunlar. Allah ben yandım, ben yandım. Ne oluyor, yanıyorum yanıyorum.
Dikkat et kardeşim benim, dikkat et.
Tamam abi, ederim ederim, yanıyoruz arkadaşlar. Heh, tamam söndük. Şöyle şunlar pişe dursun. Biz de arkadaşlar yapmaya devam edelim. Evet arkadaşlar bunlar pişe duruyor. Hadi bakalım şimdi çevireceğiz birazdan. Hadi pişin artık ya, pişin ya.
Kardeşim pişmedi mi hala?
Evet abi pişmedi daha, pişiyor ya vallahi, uzun sürüyor, kusura bakmayın. Hadi gençler, hadi gençler. Hadi bakalım bunu çevirdik, bunu da çevirdik. Hop hop, bunları da çevir. Tamamdır. Kebaplar hazır olmak üzere.
Tamam bekliyoruz bekliyoruz. Çok güzel oluyor.
Aynen öyle, aynen öyle. Heh.
Kardeşim kaç dakika oluyor?
Abi beş dakikaya olur ya. Şöyle arkadaşlar bir daha çevirmemiz lazım. Hadi.
Bir kere daha aldık şöyle kebaplarımızı. Oo pişti abim pişti, getirdim getirdim getirdim. Bekleyin tabaklarınızı da getireyim. Arkadaşlar tabaklar burada olması lazım. Şöyle alalım. Oo vallahi güzel oldu ha bu etler de. Şöyle vereyim abiler. Al bakalım abi, bu senin etin. Şöyle sen de etini vereyim abi, al bakalım. Ee, askerler ben size etlerinizi vereyim, siz gidersiniz.
Tamamdır kardeşim benim. Ne kadar da e, şey kebap.
Vallahi kebap ne kadardı? Bir dakika abi hemen geliyorum. Patron! Patron kebap ne kadar? Ben kebabı satıyorum da.
He, kebap otuz lira.
Size çok burada patron ya.
Ya sen otuz liraya ver.
Tamam tamam patron. Arkadaşlar otuz liraymış şöyle. otuz lira otuz lira askerler otuz lira. Sizden otuz lira alacağım.
Tamamdır kardeşim, altmış lira bırakıp gideriz biz.
Tamamdır, hızlı olun. Sen de hızlı arkadaşlar şöyle bizi eşyalar bırakıp şöyle hop bunları bıraktık. Gelin biraz daha kebap alalım. Şöyle aldım. Kebaplarımızı aldık arkadaşlar.
Baba müşteriler doldu baba.
Ne diyorsun oğlum, daha yeni gittiler derken ne oluyor lan? Aldın mı paraları oğlum?
Aldım baba, çok verdiler çok.
Merhabalar merhabalar, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Anne merhaba, ben bir tane bir şey istiyorum, kebap istiyorum.
Tamamdır, hemen şu borçları alayım, bekleyin abi. Arkadaşlar bu kebapçı dükkanı neymiş böyle ya? Aha dışarıda da bekleyen müşteriler var. Bekleyin abi, hemen şu tabağınızı katayım. Bekleyin arkadaşlar, şu tabakları alalım. Tamamdır. Ee, al abi bu senin tabağın. Ee, bu senin tabağın. Al bakalım, sen de bunu al. Şöyle vereyim bir dakika. Şöyle durursan abi vereceğim. Hatta abi e, sana şurada bıraksam olur mu?
Olur kardeşim olur.
Tamamdır abi. Bekle şöyle bırakamıyorum ya. Heh, bıraktım abi, oradan alırsın sen. Şöyle arkadaşlar hızlı gidelim. Merhabalar, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Anne hoş bulduk.
Heh, şöyle sizlere de tabaklarınızı koyayım. Ee, evet ne istiyordunuz?
Anne ben iki tane kebap istiyorum.
Tamamdır. Ee, iki tane kebap buraya. Başka ne vardı? Merhabalar, siz ne istiyorsunuz? Evet.
Kardeşim biz iki tane kebap alalım.
Tamamdır. İki tane kebap içecek olsun mu?
Hayır istemiyoruz.
Tamamdır abi. Ee, sen ne istersin?
Anne abi valla ben de bir tane kebap istiyorum, içecek de olsun.
İçecek ne olsun?
Anne kola olsun.
Tamamdır. Kola varsa kola getireceğim. Şöyle arkadaşlar hemen kebaplarımızı alalım biraz daha. Fazla kişi geldi çünkü. Hemen şu kebapları pişirmeye başlayalım. Ama kömürlerimiz bitmiş. Hemen kömür katalım biraz. Şöyle. Hop buraya da kat. Buraya da kat. Tamam. Daha sonra şu çakmağı alalım. Yakalım şöyle. Hop hop hop. Tamamdır. Yanıyor herhalde aynen arkadaşlar. Şöyle katayım. Hop bunlar pişe dursun. Hemen spatulamızı alalım arkadaşlar. Şöyle aldık. Hadi bakalım. Pişe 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 pişe. Daha çevirmem lazım size. Çevirmem lazım. Hoppala. Çevireceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Hadi bakalım. Bir dakika çeviremedik.
Hop hop hop. Şöyle bunları da çevirelim arkadaşlar. Hop, şunları da hop hop tamamdır. Aha bunu yakamamışız galiba. Hemen şurada bir yakalım. Abi sen de yana dur. Şöyle arkadaşlar şunlar pişiyor.
Kardeşim nerede kaldı ya?
Tamam abi getiriyorum getiriyorum. Arkadaşlar ne kadar sabırsızlar. Ha bunlar pişti tamam. Bunları aldık. Bu pişmiyor anlamadım. Neyse bunları da arkadaşlar alalım. Heh, tamam bunlar da pişiyor. Hemen gidelim şöyle. Getirdim abi bu senin kebabın. Alın abiler bunlar sizin kebaplarınız. Şöyle. Ee, hemen senin kebabın da geliyor abi. Bir tane kebap kaldı.
Çalış Sakar çalış.
Tamam tamam patron çalışıyorum. Arkadaşlar ne kadar zor işmiş ya. Şunları çevirelim hemen yanmasınlar. Tamam bunlar da yanmıyor.
Baba çok güzel iş buldun ha.
Evet oğlum valla. Neyse bunlar da son müşteriler zaten. Hemen bunları da alalım. Daha sonra seninle beraber alışverişe gideceğiz.
Olur baba valla.
Aynen oğlum. Şöyle arkadaşlar tamam. Kebabımız da hazır. Şimdi hızlıca son kebabımızı da verelim. Hemen gideyim arkadaşlar bu son kebabımızı da vereyim. Al bakalım abim.
Eyvallah kardeşim.
Ay ben ne demek abi ne demek. Değil mi ses değişik ya. Hepsinin ses değişiyor arkadaşlar. Şöyle yer dursun onlar da. Biz de arkadaşlar gidip biraz patronla konuşalım. Bakalım bakalım. Patron!
He ne oldu?
He patron daha fazla müşteri gelecek mi?
Vallahi bilmiyorum, son müşteri gelebilir.
Son müşteri mi? Vallahi patron yoruldum ben ya. Sabahtan beri çalışıyorum. E vallahi elim yüzüm terledi. Biraz hava alayım. Arkadaşlar harbiden yorucuymuş. Bu arada daha fazla nerede çalışmamı istiyorsanız da yorumlara yazın arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Bu da bir izleyici kardeşimizden geldi arkadaşlar. İzleyicilerimizin dediklerini yapıyorum. Bugün kebapçı Ümit abi de çalıştım. Bakalım arkadaşlar daha Şükrü abiymiş pardon. Şükrü abi de çalıştım. Bakalım daha fazla para kazanabilecek miyim? Hızlıca arkadaşlar gidelim. Şu paraları alalım. Merhabalar abi. Toplam borcunuz altmış T L.
Ee, hani kardeşim yani otuz T L mi lan kebap?
Evet abi otuz T L.
Hani al bakalım altmış T L.
Eyvallah abim benim. Şöyle aldık altmış T L'mizi hemen gidelim onlardan da alalım. Abim senin otuz T L borcun var.
Hani verim sana.
Alayım şöyle abim ben. Hop aldık arkadaşlar bunu da. Abim sizlerin de altmış T L'niz borcunuz var. Kebap başı otuz T L'dir. Haberiniz olsun, sana kola vermediğimiz için sana otuz T L alacağız. Ee, tamamdır abim. Alayım ben parayı.
Al kardeşim benim al.
Eyvallah abim benim eyvallah. Vallahi ağzınıza sağlık. Neyse beğendiniz mi kebabı?
Çok güzel çok.
Vallahi abi ellerimizle yapıyoruz haberiniz olsun. Vallahi arkadaşlar donmuş olduğunu söylemeyeceğiz çünkü kaçabilirler. Neyse hızlıca biraz arkadaşlar eve gitmem lazım acilen. Patron ben eve gidiyorum.
Nereye gidiyorsun la?
Vallahi patron bu elimizdeki paraları sana vereyim de ben eve gitmem lazım.
Tamam hadi git git.
Tamam patron. Hızlıca arkadaşlar şu paraları bırakalım. Daha sonra eve gidelim artık. Hop tamamdır. Vallahi yoruldum artık ya. Başka çalışmak istemiyorum arkadaşlar. Şöyle hızlıca motorumuzu alalım. Hop oğluş.
Ne oldu baba?
<laughs> Hadi gel takip et beni. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Hemen devam edelim arkadaşlar. Şöyle bastıralım biraz. Ne oluyor lan? Heh, tamam şöyle. Motorumuzda şu an bir sorun var arkadaşlar. Şu sese bakın ya. Vallahi billahi kapı açılma sesi çıkıyor. Şöyle hop tamam. Geldik hemen garajımızı açalım. Motorumuzu bırakalım.
Baba ben niye yürüyorum?
Oğlum arkasına binemiyorsun.
Arabayla gidelim.
Tamam oğlum, bir dahakine arabayla gideriz. Şöyle, şöyle motoru bırakalım oğlum, dur. Hop tamam, motoru da bıraktık. Şimdi hızlıca arkadaşlar evin içine girelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir gençler. Video hoşunuza gittiyse videomu beğenmeyi ve kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bugün çok yorulduğum için erken çıktım işten biraz. Yarınki videoda arkadaşlar benim kanalımda çalışmamı istiyorsanız da belirtmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Baba hadi Luna Park'a gidelim.
Ya oğlum ne Luna Park'ından bahsediyor? Karnım aç benim.
Hadi gidelim baba, ne olacak ya?
Tamam oğlum gidelim hadi gidelim. Arabayı hazırlıyorum, birazdan gidelim. Şu yemeğimi yiyeyim. Gidelim arkadaşlar, yemeğimizi yiyelim de. Daha sonra Luna Park'a götüreyim çocuğu.